Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ve umuruna ilallah innallâhe basirun bil ibad. Dün Yusuf suresine bir mukaddime yapmıştık. Yusuf suresi biliyorsunuz bir rüya ile başlıyor. Rüyadan biraz bahsetmemiz gerekiyor. Ruba, rüyanın mahiyeti nedir? Ayet-i kerimelerde ve hadis-i şeriflerde uyku ile ölüm aynı kelimelerle ifade ediliyor. Uyku ve ölüm. İnsan uyuduğu zaman ölmüştür ifadeleri var. Öldüğü zaman uyuyor ifadeleri var. Birbirini yerine kullanılıyor. Mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam uykudan uyanır uyanmaz yaptığı bir dua vardır. Elhamdülillahillezî ahyani ba'dema emateni. Manası şu: beni öldürdükten sonra dirilten Allah'a hamdolsun. Efendimiz ölmedi, uyudu. Ama kendisi öldürdükten sonra dirilten diye ifade etti. Bunun tersi de var. Yasin suresinde herkes mezarlarından kalktığı zaman hayretle şöyle diyecekmiş. Men ba'athena min merkadina. Merkat, uyku, uyulunan yer demektir. Bizi bu uyku yerimizden kim kaldırdı diyeceklermiş. Halbuki uyumuyordu, ölmüştü. Ölmek ile uyumak aynı kelimelerle ifade ediliyor. Niçin? Çünkü mahiyet olarak ikisi de aynıdır. Nasıl aynı? Uyuyan insandan da ruh çıkar gider. Ölen insandan da ruh çıkar gider. Hadis-i şerifler bunları böyle izah ediyor. Ancak diyor ki, uy- uyuyan insan uyanır uyanmaz ona ruh geri döner. Ölüye hemen dönmez. Ne zaman dönecek? Ta kıyamette dönecek. Ve ilginçtir. Uyuyan insan hangi şeyle, hangi düşünceyle uyuyorsa ya da hangi sözü söyleyerek uyuyorsa ya da çocuk ağlayarak uyumuşsa uyanınca ondan devam ediyor. Ameliyat için bayıltılan insan da öyle.
Bayılmadan önce ne diyorsa ya da önceden zikri fikri neyse uyanır uyanmaz da onu söylüyor. Ölüler de eğer kelime-i şehadetle öldülerse uyanırken de kelime-i şehadetle uyanırlar. Böyle. Onun için dilimizin zikre alışık olması bu bakımdan önemlidir. Otomatikleşmesi lazım. Peki bunu böyle söyledikten sonra gelelim rüyaya. Belki de rüyayla mukaddimeyi bitiririz bugün. Ama Yusuf suresini inşallah kısa zamanda bitirmeyi hedefliyoruz. Şimdi insan uykuya dalar dalmaz ruh çıkıp gittikten sonra ruh seyahate çıkar. Öyle bir yerde oturup kalmaz. Gezintiye çıkar. İşte gezinti esnasında karşılaştığı şeyler bize rüya olarak yansıyor. Yani rüyada gördüğümüz şeyler ruhun gezerken karşılaştığı şeylerdir. Rüyadayken ruh neyle karşılaştıysa biz rüyamızda onu görüyoruz. İşte bu ruh eğer tecrübeli, eğitim görmüş bir ruh ise bedenden ayrıldıktan, yani uykuya daldıktan sonra abur cubur şeylerle ilgilenmez, doğru manevi alemlere doğru gider, güzel yerlerde dolaşır. Dolayısıyla bu gibi insanların rüyaları daha temiz ve berrak olur. Abur cubur olmaz yani. Onun içindir ki peygamberlerin rüyası vahiydir. Peygamber ben rüyamda şunu gördüm dediği zaman vahiy gelmiştir ona. Bunun en güzel örneği Saffat suresinde var. Hazreti İbrahim rüyasında diyor ki ey oğlum, rüyasında değil pardon. Diyor ki ey oğlum ben seni rüyada kesiyor gördüm, kurban ediyor gördüm. Rüyada gördüm, bak dikkat edin. Çocuk da diyor ki emrolunduğun şeyi yap diyor. Birisi rüya gördüm diyor, öbürü emrolunduğun şey diyor. Vahiy yani. Zaten rüyayı sadıka dediğimiz rüya çeşidi vahiy çeşitlerinden bir tanesidir. Ayrıca Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam rüya vahyin kırk altıda biridir demektedir. Rüya vahyin kırk altıda biri. Dolayısıyla rüya görmüş olan adam, manidar bir rüya görmüş olan adam Allah'tan bir ilham almıştır. Ona vahiy demiyoruz. Çünkü vahiy peygamberlere mahsustur. Allah'tan bir ilham almıştır o.
Bir de şöyle ilginç bir tespit var ya da bir kanaat var. Hoşuma gittiği için söylüyorum. İbnül Kayyim'in eserlerinde geçiyor. Diyor ki, vahiy kesildikten sonra, yani peygamberlik bittikten sonra Allah ile kulların iletişimi rüya ile devam etmiştir. Peygamberlik kesildikten, bittikten sonra, vahiy bittikten sonra insan ile Allah arasındaki iletişim rüya ile devam eder. Onun içindir ki istiharede hep uyku ve rüya, rüyaya yatılır. Çünkü Allah Teala insanı rüyada daha çok yönlendirir de ondan. Ruh bedenden çıkıp gidiyor. Kim bilir manevi nerelere kadar varıyor. Oradan daha gerçek haberler getiriyor. Öyleyse insanın rüyada iken gördüğü şeyler vahye yakın ve ilhamdan ibarettir. Bir de şunu hemen ekleyelim unutmadan. Gayrimüslim birisi rüyada peygamberimizi görecek olursa, kendisi gavur ama rüyada peygamberimizi gördüğünü düşünelim. Bu insanın ileride mutlaka Müslüman olacağına işarettir. Onun için böyle bir gayrimüslim tanıdığınız gelir de bir rüya anlatırsa, rüyada şöyle şöyle birini gördüm derse, onu hemen tebrik edin, deyin ki sen Müslüman olacaksın. İyisi mi fazla vakit geçirmeden gel şimdi Müslüman ol diye hemen söyleyebiliriz. Bir başka şey daha ekleyelim. Ruhlar birbirinden seçilebilir mi? Ahmet'in ruhu ile Hasan'ın ruhu fark edilir mi? Bu soruyu da cevaplandırmışlar geçmişte alimlerimiz. Aslında ruh hakkında bize, bize fazla bir bilgi verilmiş değil. Çok az bir şey verilmiştir. Ayet-i Kerime bunu söylüyor. İsra suresinde. Diyorlar ki ruhlar birbirinden fark edilir. Onun içindir ki rüyamızda birçok insanı gördüğümüzde ha diyoruz ki rüyamda Hasan'ı gördüm, rüyamda Ömer'i gördüm, rüyamda Mehmet'i gördüm. Rüyada karıştırmıyoruz, fark ediyoruz. Rüyada fark ettiğimiz için ruhlar farklıdır, fark edilir demişlerdir. Bir başka mesele de şu bu konuda. Ölülerle diriler arasındaki iletişim rüyayla devam eder. Ölü dünyadaki birine bir haber iletmek istediği zaman ya da bir istekte bulunmak istediği zaman rüya ile bunu bildirir. Yoksa yanında telefon yok. Efendim mail yazacak bir imkan yok. Ee, internet yok. Ya da oradan birisi gelip da benden filana bir git haber söyle yok. Ancak ruh ruha gelerek ona söyleyeceğini söyler. Onun içindir ki ölü birisini rüyamızda gördüğümüzde bizden bir şey isterse mutlaka yapalım onu.
Kendimizi onun yerine koyalım. Daralmıştır, bunalmıştır, ihtiyacı olmuştur. O yerin altından da başka türlü ulaşma imkanı bulamamıştır. Yerine getireceğiz. Ne olursa olsun. Mümkün olduğu kadar gücümüzü kullanarak en kısa zamanda hem de. En kısa zamanda bunu yerine getirelim. Dünyadaki borç gibi saymayalım bunu. Dünyadaki borcu takside bağlarız, biraz sallarız filan. Parayı kullanalım sonra öderiz deriz. Öyle değil o. Onu ne kadar erken ödersek, onu alacak olan ölü bir an önce rahata kavuşur. Peki ruh hakkında fazla bir bilgi verilmemiş diyoruz. Ruh nedir öyleyse? Ya da ondan önce vahiy nedir? Onu söyleyelim. Vahiy nedir? Ya da maddi alanda elektrik dikkatimi çekiyor. Elektrik nedir? Yoksa elektrik maddenin ruhu mudur? Aklımıza böyle bir şey geliyor. Şimdi fizikte derlerdi ki bir şeyin madde olması için boşlukta yer tutacak, bir de ağırlığı olacak. E peki vahyin ağır olduğunu adımız gibi biliyoruz. Peygamberimize vahiy geldiği zaman deve üzerindeyse deve çöküyordu ağırlığından. Bir yük geliyor. Kabe'nin tepesindeki putlar temizleneceği zaman, o heykeller temizleneceği zaman Peygamberimiz eğilmiş, Hazreti Ali'ye sırtıma çık da onu indir demiştir. Hazreti Ali ya Resulallah ben eğilem sen benim sırtıma çık deyince Peygamberimiz sen vahyin ağırlığına dayanamazsın demiştir. Bir ağırlığı var. E boşlukta yer tutuyor mu? Yok. Öyleyse nedir? Maddedir desen boşlukta yer tutmuyor. Madde değildir desen ağırlığı var. Elektrik gibi. Elektrik nedir? Boşlukta yer tutuyor mu? Yok. Ve ağırlığı var mı? O da yok. Peki müthiş bir enerji olduğu belli mi? Belli. Ruh ağırlığı var mı? Yok. Boşlukta yer tutuyor mu? Yok. Ama olağanüstü bir enerji olduğu belli. Bunlar hep soru işaretleri. Peki ruhun hızı varmak istediği yere giderkenki hızı ne kadardır? Öyle ya. Şöyle düşünün. Ruh insan uyur uyumaz bedenden çıktığına göre ve rüyasında neredeyse kainat ötesi şeyler gördüğüne göre cenneti cehennemi görebiliyor. Ve diyorlar ki ruh, şey rüya üç dört saniyede ancak bitiyor. Bu demektir ki ruh üç dört saniye oraya gitti ve geri geldi. Bu kadar hız. Nasıl olur bu? Allahu alem. Bir bilgimiz yok.
Evet, şimdi tekrar buraya gelelim. Yusuf Aleyhisselam bir rüya görmüştü. Nasıl? Dedi ki ey babacığım, rüyamda on bir tane yıldız, güneş ve ay bana secde eder gördüm. Yakup Aleyhisselam hemen bunu anlamıştı. Allah'ın peygamberi tabi, firaset sahibi. on bir kardeş, güneş ve ay da ana babası sana boyun eğecek. Ve bunu tabii ki kardeşlerine söyleme demişti. Böyle bir rüya ile serüven başlıyor. Kaldığımız yer İz قَالُوا لَيُوسُفُ وَأَخُوهُ أَحَبُّ إِلَى أَب۪ينَا مِنَّا وَنَحْنُ عُصْبَةٌ اِنَّ أَبَانَا لَف۪ي ضَلَالٍ مُب۪ينٍ. O on kardeş, on bir değil de on kardeş, birisi Yusuf Aleyhisselam'ın öz kardeşi, ana baba bir, öbürleri baba bir kardeşi. O on kardeş dedi ki, Yusuf babamız nezdinde bizden çok daha sevimli, sevgili geliyor, yakın dediler. Yani kıskandılar. Bizi onun kadar sevmiyor dediler. E peki ve nahnu usbetun dediler. Biz ise halbuki güçlü, kuvvetli, güçlü, kuvvetli bir manga asker gibiyiz. Bir topluluğuz. on kişi. Hepsi birer böyle baba yiğit. Doğrusu babamız apaçık bir hata, bir yanlışlık içindedir dediler. Bir yanılgı içindedir dediler. Uktulu Yusuf'e. Öyleyse Yusuf'u öldürün. Yusuf'u öldürelim. Kardeş katli demek ki ta o zamandan söz konusu. Peki doğru mu? Yanlış. Şeriata sığar hiçbir tarafı yok. Bunu savunacak hiçbir şey yok. Bu olmuş mu? Maalesef olmuştur. Olmuş. Ta o zamandan kardeşler diyorlar ki teşbihte hata olmasın, Yusuf babamızın tahtına oturacak. Onu biz öldürüverelim. Ondan sonra ya da evitrahuhu ardan, ya da öyle bir beldeye onu atalım bir yere ki bir daha gelmesi imkanı olmayan, şuradan da okuyalım. Bir yere atın ki yahlu lekum vechu ebikum, babanızın itibarı, yüzü sadece size has kalsın. Yusuf'u ya öldürün ya da uzak bir yere sürün, atın. Böylece babamızın itibarı, yüzü siz, bize mahsus kalsın dediler. Ve tekunu min ba'dihi kavmen salihin. Bir de şunu demişler. Biz bu cinayeti işleyelim.
Böylece babamızla biz baş başa kalalım. Yusuf bir devreden çıksın. Sonra biz tevbe eder, istiğfar eder, salih bir kavim oluruz demişler. Peki bu huy bizim insanlarda var mı? Var. Mesela eskiden bizim Türk hacıları en yaşlı hacılardı. Gençken gitmezlerdi. Niye? Döndükten sonra hacılığı tutamayız diye. He. Yani ileri yaşa kadar her türlü haltı işleyecek, işleyecek. Gidecek haçta temizlenecek güya. Ondan sonra salih o bir şey olarak devam edecek. Bakınız. Demek ayet-i kerimelerden ders aldık mı neler çıkıyor. Evet. Kâle kâilun minhum. Onlardan birisi şöyle dedi. La taktulu Yusuf'a. Yusuf'u öldürmeyin. Herhalde başımıza bela olur filan dedi diye düşündü tahmin ediyorum. Ya da merhametinden olabilir. Bu noktada bir açıklama yok. Ve elkuhu fi gayâbetil cub. Onu derin bir çukura, bir kuyuya atın. Yeltakithu ba'du seyyara. Gelip geçen kervanlardan birisi onu alıversin, bulsun, buluntu çocuk olsun yani. O da kendisine köle olarak götürür bunu. Kim bilir hangi diyara götürür, satar. Biz de böylece haber kesilir, bilmem ne olur, irtibat kesilir. Böylece hem öldürmemiş oluruz, hem de ondan kurtulmuş oluruz. İn kuntum failin. Eğer bunu yapacaksanız benim kanaatim bu, doğru olarak ben bunu biliyorum demiş. Ondan sonra demişler ki gelin, kalu ya ebana. Demiş geldi ki ey babamız. Maleke la te'menna. Sana ne oluyor da sen bize güvenmiyorsun? Ala Yusuf'a. Yusuf'tan yana sen bize güvenmiyorsun. Demek ki Yusuf'u hep gö- görüp kolluyormuş. Yalnız bırakmıyormuş. Onlarla baş başa bırakmıyormuş. Öyle anlaşılıyor. Bunu tabi hissettiriyor. Belki de söylüyor da. Kardeşleri bir gün gelmişler böyle demişler. Ve inna lehu lenasihun. Halbuki biz onun hakkında çok samimi davranıyoruz. Sana ne oluyor da sen bu konuda bize güvenmiyorsun filan demişler. Ersilhu ma'ana gadan. Yarın bizimle beraber onu gönder. Yerta' ve yel'ab ve inna lehu lahafizun.
Yusuf'u güvenip de bize emanet etmiyorsun demişler. Halbuki biz ona öğüt veren ve ona samimi davranan kimseleriz dedikten sonra demişler ki yarın onu bizimle beraber gönder de bol bol işte bizimle birlikte şenlik yapsın, yiyip içsin, oynasın, koşsun, biz onu koruruz dediler. Kâle inni la yahzununi en tezhebu bihi ve ahâfu en ye'kulehu zi'bu ve entum anhu gâfilûn. Demiş ki Yakup Aleyhisselam, hiç şüphesiz beni şu üzüyor. Siz onu götüreceksiniz. Siz ondan gözünüzü ayırıp gafil bir vaziyette iken bir canavarın onu kapmasından korkuyorum. Bir canavarın onu parçalamasından, öldürmesinden korkuyorum. Ezzi bu kurt, canavar. Halk arasında canavar deniyor. Canavar Türkçe bir kelime değildir. Farsçadır. Can averden diye bir fiil var. Can aver, can götüren, insan canını alan, yırtıcı anlamındadır. Ha. Şimdi demişler ki nasıl? He. Yo, bu parçalayıcı. Azrail sadece ruhunu alıyor tertemiz, başka bir şey yapmıyor. Bir de tefsirlerde şöyle bir şey var. Yakup Aleyhisselam bu şekilde endişesini dillendirmeseydi Yusuf'un başına bu gelmeyecekti. Onun için tavsiye ediyorlar, diyorlar ki kötü bir şey aklına gelse bile söyleme. Ağzından çıkmasın. Hayır şeyler çıksın, iyi şeyler çıksın. Rüya yorumlanırken de böyle. Rüya yorumlanırken de böyle. Bu arada konuşurken aklımdaydı ama sonradan unutmuşum. Rüya ile ilgili tekrar bir şey söyleyeceğim. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, kim beni rüyasında görürse bizzat kendimi görmüş gibidir. Zira şeytan benim suretime girmez. Rüyamızda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı olduğu gibi değil de farklı görecek olursak bu durumda ne olacak? O gördüğümüz peygamberimizdir, başkası değil. Ama kitaplarda okuduğumuza benzemiyor. Bunun sebebi şu. O kişinin günahları peygamberimizi olduğu gibi görmeye engel olur.
Öyleyse Peygamberimizi gördüğümüz zaman aslı gibi görmüyorsak bileceğiz ki o oranda günahlarımız bizi kuşatmıştır. Aynen ne gibi? Mesela şu suyun içerisine çubuğu koyuyorum. Dışarıdan baktığımız zaman çubuk kırık görünüyor. Suyun içinde. E peki biz başka bir çubuk mu görüyoruz? Yok. Çubuğun aynısı. Niye kırık görüyoruz? Etrafındaki su olduğu gibi görmemize engel oluyor. İşte bu su nasıl ki çubuğu olduğu gibi görmemize engel oluyorsa, günahlarımız da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı olduğu gibi görmemize engel olmaktadır. Onu da söyledikten sonra devam ediyoruz.
Bir de hocam rüyanın fıkhi hükmü nedir?
Evet. He.
O da önemli. Onu da bir
Şimdi ezberlemişiz bir şey, rüya ile hüküm verilmez diye. Pek çok şeyi yanlış anladığımız gibi bunu da yanlış anlıyoruz. Rüya ile İslami bir hüküm verilmez. İslami bir hüküm rüya ile verilmez. Ama İslami bir hüküm değil de yönlendirme maksatlı olarak rüya ile hüküm verilir. Yani iki tane, üç tane mübah şey var. Bunu mu yapayım, bunu mu, bunu mu? Dinimiz der ki hangisini yaparsan yap, caizdir. Peki hangisini seçeyim? İşte rüya bu seçmede insanı yönlendirir. Bunda etkisi olur. Bunu şer'i hükümle karıştırmayalım. Zaten bütün fitneler ince anlayış demek olan, fıkıh ince anlayış demektir. O ince anlayışı fark edememekten kaynaklanıyor. Rüyayla hüküm verilmez. Ben rüyadan etkilenmeyecek hiçbir insan tanımıyorum. Tahmin etmiyorum. Ama İslami bir hüküm değil, dikkat edin. Mesela diyelim ki içki haramdır. İçkiyle ilgili bir hüküm olmasaydı, rüyamızda içkinin haram olduğunu görseydik, haram olur muydu? Olmazdı. Bu rüyayla olmazdı. Bu ayrı, yönlendirme ayrıdır. Peki rüyanın fetvaya etkisi olur mu? Fetva bir bakıma kanaattır ve tavsiyedir. Fetva. Düşünün ki o konuyu düşünen alim bütün delilleri gözünün önüne aldı, düşünüyor. Fakat hakim bir kanaat bir türlü hasıl olmuyor. Caizdir diyecek, öbür deliller aklına takılıyor, söyleyemiyor. Caiz değildir diyecek, caizdir gibi görünen deliller aklına takılıyor, diyemiyor. Tam böyle elli noktasında, ne bu taraf, kırk dokuz elli bir değil.
Tam bu durumda, bu konuda rüyasında bu fikirlerden birisinin doğruluğuna dair bir işaret alırsa bu insan öbürünü hemen söylemeye başlar. Zaten bizim fetva, ifta kitaplarında der ki müçtehit ya da alim bütün gücünü kullandığı halde bir kanaate varamazsa artık Allah'ın kapısını çalar. Ya Rabbi beni yönlendir der. Ve Allah'ın yönlendirmesi de rüyada olur çoğunlukla. Artı bir de şu var. Çevrede salih insanların tavrına bakılır. Çünkü salih insanlar Allah ile görür, Allah ile işitir, Allah ile tutar, Allah ile yürür. Onların tavrı bu konuda biraz uzak durma şeklinde ise alimlerimiz ona mekruh demişler. Fakat bu insanlar herhangi bir beis görmeden bunları işleyenlere karşı bir surat ekşitme yapmamışlarsa, ha bu demek ki mübahtır. Bu şekilde İslami hüküm verilmez ama kanaat şek- belirtme şeklinde rüyanın etkisi olur. Herhalde bu kadardı. Tamam, geçiyorum. قَالُوا لَاِنْ اَكَلَهُ الذِّئْبُ وَنَحْنُ عُصْبَةٌ اِنَّا اِذَا لَخَاسِرُونَ. Dediler ki ey babamız, biz böyle güçlü kuvvetli bir manga asker iken, bir grupken kurt gelip onu yiyecek olursa, ha kurt gelip yiyecek. O zaman biz öldük demektir demişler. Bu şekilde babalarını ikna ederek Yusuf Aleyhisselam'ı alıp götürüyorlar. Yarın kaldığı yerden devam inşallah. Bugün bu kadar.